Veya kendisini geliştirmesini sağlamak istiyorum dediğinizde
İş gücünü nasıl daha etkili bir şekilde yönlendirebileceği anlatıldı. İŞKUR, Tavşanlı'da işverenlere yönelik teşvikler hakkında bilgilendirme toplantısı yaptı. İŞKUR'un işverenlere sunduğu en önemli faaliyet alanlarından olan işbaşı eğitim programı ve mesleki eğitim kursları Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda tanıtıldı.
vergi matrahından indirim kazanıyor. Yani ödeyeceği vergi matrahından direkt diyelim ki beş bin lira aylık ödemek istedi ekstra eğitim bursu veya farklı bir e, gider olarak ödemek istediği takdirde de bu beş bin lira, beş bin lirayı direkt gelir vergisinden düşebilmektedir. Böyle herhangi bir yaptırımı bulunmuyor. yirmi kişi aldık diyelim. Bunun on tanesi ilk bir buçuk ayda işten ayrıldı. Artık firma beğenmedi veya kişiler beğenmedi. Geriye kaldı on kişimiz. altı ay boyunca biz bu kişilere genel sağlık sigortası ve kaza primlerini ödüyoruz. Ayrıca on kursiyeri altı yüz elli üç liradan bir milyon yirmi bin liralık bir ücret ödüyoruz.